Empatika, Kuveyt Türk'ün e, nöro pazarlama araştırma merkezi. E, biz yaklaşık bir yıldır nöro pazarlama konusunda bazı deneysel çalışmalar yapıyorduk. E, en sonunda kendi laboratuvarımızı da e, böylece açmış olduk. Şimdi biliyorsunuz müşteri deneyimi açısından e, tüm finansal kurumlar, hatta tüm kurumlar e, çalışmalar yapıyorlar. Fakat müşteri deneyimi öyle kolay anlaşılabilir bir şey değil. Bu konuda müşterilere sorduğumuzda tam olarak aldığımız yanıtlar bizi tatmin etmiyor. Çünkü müşteriler her zaman e, tam olarak ne hissettiklerini söyleyemeyebiliyorlar, bazen çekinebiliyorlar. Ama bu tarz böyle nöro e, bilim alanında yapılan çalışmalar, onların duygularını daha iyi anlayabileceğimiz e, çalışmalar, bizlerin aslında onların tam olarak ne hissettiğini e, anlamamıza e, vesile oluyor. Bu anlamda Empatika bizim e, kendi süreçlerimizi daha iyi e, tasarlayabilmemiz, onlara, müşterilerimize daha iyi deneyimler oluşturabilmemiz için imkanlar sunuyor. E, bu nedenle böyle bir merkez açmak istedik.